Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz biliyorum. Soru cevap üç çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada zibilyon tane soru var. Siz görmüyorsunuz şu an. Görüyorsunuz. on on bir tane so- soru var arka- arkadaşlar. Ee, öncelikle videoyu like atmayı, kanala abone olmayı e, ve bildirim zilini açmayı şu, tam şuradan yapabilirsiniz ar- arkadaşlar. Ee, hemen bir e, sorularımıza geçelim. Birinci soru e, kimden geldiği belli değil. Dışarıda videolar gelecek mi diyor arkadaşlar. Tabii ki gelecek. E, şu an e, okullar da açacak biliyorsunuz altı Eylül'de.
Kes lan!
E, tabii pandemi var. E, şey korona olduğu için daha ben de aşı olmadığım için aşı olduğum zaman dışarıda videolar da gelecek inşallah ar- arkadaşlar. Ve ikinci sorumuz, gülmeme challenge videosu çekmeyi düşünüyor musun demiş arkadaşımız. Şu, şöyle göstereyim, ters gözükecek. Olsun, göstermeyeceğim. Gülmeme challenge videosu gelecek mi demiş arkadaş. Ee, tabii ki de gelecek. Yani sadece soru cevap ve oyun videosuna bağlı kalmayacağız. Ee, gülmeme challenge ve diğer başka videolar da gelecek. Ve analik videoları gelecek mi? Bunu herkes sordu ger- gerçekten. Analik videoları gelecek mi demiş. Analik videoları e, biraz aksadı. Çünkü FIFA yirmiye alışmaya çalışıyordum. Bir de e, şey olarak e, PlayStation'da bir kablo bozukluğu yaşadım. H D M I e, bilen bilir, bilir. Bozuldu. E, ve daha iyi kalite vermek için başka kablo kullanmak istemiyorum. Zaten kabul etmiyor bu PlayStation'lar arkadaşlar. dört ve beş gibi PlayStation'lar. O yüzden H D M I kablosu aldığım zaman tekrardan hem FIFA videoları hem analik videoları da gelecek bu arada, haberiniz olsun. Örnek aldığın bir YouTuber var mı? Varsa kim diyor arkadaşlar. Şimdi inşallah telif atmaz o dediğim isim. E, e, örnek aldığım bir YouTuber var. Adı da Enes Batur. Zaten adaşım. E, inşallah onun seviyesine gelmek istiyorum. Yani böyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi aynı sorunun cevabı aynı yani. Sorular farklı ama cevapları aynı. P E S videoları gelecek mi demiş arkadaşlar. Tabii ki de gelecek. Şu an biraz aksadı dediğim gibi H D M I kablosu bozulduğu için. Şu an e, PlayStation'dan video atmam imkansız gibi bir şey. E, büyüyünce ne olmak istiyorsun diyor arkadaşlar. E, şu an mesleğim zaten YouTuber'lık. YouTuber'lı, YouTuber olmayı düşünüyorum. Ee, böyle arkadaşlar, şu anda meslek olarak yap yapıyorum zaten. Arada bir videolarımız aksa da ya yani güzel bir e, soruydu bu da. YouTube'da hedefleri nelerdir?
Bu soru güzel bir soru arka-, arkadaşlar. YouTube'da hedeflerim, e, daha sizlere daha kaliteli video çekmek ve, e, ene, işte Enes Batur veya da diğer YouTuber'lar gibi, sevdiğim abilerim gibi ben de yükselip milyonlar, yüz binler abone olmak istiyorum tabii ki de. Yani yukarıya çıkmak istiyorum arkadaşlar. Hedefim bu. Futbolda en çok hangi mevkiyi seviyorsun demiş arkadaşımız. Futbolda en çok, bu arada soruları buraya ya da buraya ya da buraya koyacağım. Futbolda en çok ben ofansif orta saha seviyorum. Zaten, e, yedi numara pozisyon sağ açık. E, aslında, e, iki, e, ya on numara ya da sağ açık arkadaşlar. Çünkü sağ ayağım, e, sağdan orta yapmayı seviyorum. Orta sağın ortasında da sol sağ vurabiliyorum. Çünkü iki ayağımı da güzel kullanabiliyorum.
Ne yapayım?
Ya ben sağ açık diyeyim yani ikisini de ku-, sevi-, seviyorum. Futbolda örnek aldığın kim? Yani idolün sormuş. Futbolda idolüm, e, şu anlık Neymar. Evet. Hem çalımları olsun, şutları olsun. Güzel bir futbolcu. Üniversite şımaralım yazmış bu arada. Üniversite okursan ne bölüm okumak istersin? Şu an on birinci sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Ee, şu an bir kararım yok üniversite konusunda. Hangi bölüm okuyacağım konusunda. Diğer video Fener'e Yasin Altay yazmış bu arada. Teşekkür ederim arkadaşıma. Fener'e video çekmeye ne zaman gidiyoruz kanka demiş. Fener'e çok yakında bir video geliyor. Hazır olun. Hafta sonu olabilir bu video. Gerçekten. Ve bomba bir video geliyor. Sürpriz bir konuğum var. Onu tanımıyorsunuz. Yasin'i ve beni tanıyorsunuz ama onu tanımıyorsunuz. Yine aynı soru gelmiş. Ee, kanka FIFA videosu ne zaman atacağım demiş. Şu, şu an dediğim gibi, e, yani H D M I, bunu cevaplamaya bile gerek yok. Açıkladım zaten iki soruda. Yine aynı <laughs> soru gelmiş. Ben niye bunları ayırmadım? P E S videosu ne zaman gelecek kanka demiş. Cevaplamaya bile gerek yok. Zaten sorduğunuz bu soruyu dört beş kere cevapladım ben de. Evet arkadaşlar, e, sorularımız bu kadardı. E, dediğim gibi videoyu şuradan, şuradan beğenip şuradan abone olsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz. Hangisi olsun ya? Allah Allah.